Üç erkek var. İkisi kesin potaya girecek. İkinci dokunulmazlığı da kaybederlerse nasıl olacak bilmiyorum.
Hepsi potaya girecek işte. Ayşe haricinde hepsi potada olacak yani.
Hepsi potaya girecek ama birinci bir S M S şeyden düşecek birincilikten. Belki de hiç açıklanmayacak o birinci. Üçü girmiş olacak.
Yani artık zaten bir elin parmaklarından az kişi kaldığı için.
Onlardan biri gidecek. Tabii. O yüzden onlar yani e, başlarına geleceği biliyor o erkek yarışmacılar. Potaya girecekler. Dora ne diyor? Dora bence şunu düşünüyor. Biz kaybedersek Poyraz yine S M S birincisi olur. Zaten ya Ayşe'ye Poyraz oluyordu. E Ayşe potaya girmeyeceğine göre ona niye oy gelsin? Onun S M S birincisi olma ihtimali yok. Hepsi bu matematiği yapıyor. Çok zor bir matematik değil bu. Poyraz S M S birincisi olsa biz Steven'la ikimiz gireriz diyor şimdi Dora.
Hmm.
Steven'ı eleyebilir miyim, eleyemez miyim? Ne yapayım? Bari şansımı arttırayım. E, Dora'nın ya da Steven'ın tek şansı e, yarınki, yani bugün oldu artık, bu dokunulmazlığı kazanmaları.
Yarın.
Kazanırlarsa karşılarına Aleyna Çalışkan gelebilir. Kalaycıoğlu gelebilir. Birileri gelecek. Orada kadın potası orada kadın potosu görmeyeceğiz.
Şansları artabilir yani.
İki e, e, kadın, üç erkek var.
Evet.
Hı hı.
Orada kadınlar da yazılabilir ki nitekim o takım eğer e, kaybederse kırmızı takım Aleyna Çalışkan'ı yine biz potada göreceğiz. Öyle bir senaryo gerçekleşecek. Yanına kim gelir? Berkay, e, Aleyna Kalaycıoğlu bilmiyorum. E, bu dokunulmazlık çok önemli. Bu dokunulmazlıktan sıyrılan yarışmacı daha ileriye gidebilir. Buradan sıyrılan üç kişiyi de eleyebilir, dört kişiyi de eleyebilir, son dörde de girebilir. Bu çok e, kritik kader dokunulmazlığı bazı yarışmacılar için. Oyun zaten değişecek.
Katılıyor musun Sema? Katılıyor musun?
Kesinlikle katılıyorum. Çok önemli ve Dora'nın, Steven'ın, ben ikisi için söyleyeyim, tek şansları yarını kazanmak. Çünkü e, şanslarını arttırmaları lazım. Karşılarına Aleyna Çalışkan'ın gelmesi lazım. Aleyna Çalışkan da gelirse ne değişir onu bilmiyorum. Çünkü elenmeyen bir kız. dokuz hafta oldu. sekiz, sekiz pota mı oldu? sekiz potadan
Sence mavi takımdaki bireyler Aleyna Çalışkan'dan korkuyor olabilirler mi potada?
kim korkmaz ki?
Korkarlar.
Kim korkmaz ki yani?
sekiz kere
E,
Evet.
potadan çıkmış.
tabii sekiz potadan çıkan, şimdi birinci seçilmemiş olabilirsin ama sekiz kere potaya girip çıkan bir insan için şunu dersin. İkinci mi, üçüncü mü? Hep, hep böyle demek ki ki önüne geleni eliyor dersin. O yüzden çok sıkıntılı bir durum tabii ki ama e, baktığım zaman da kırmızı takımın e, kayıp şeyi var. Kaybedebilirler. Yani o rahatlıkları var ama mavi takımda o rahatlık bitti. En azından derler ki evet Aleyna Çalışkan artık sayı almıyor, rahatlığı olabilir.
Hı hı.
Belki de o rahatlıkla da kazanıyor olabilirler ya da kazanacak olabilirler bundan sonraki için. Ama mavi takım çok stresli, haklı olarak stresli. Dora'nın bugünkü halini görmediniz mi? Ne kadar stresliydi.
Tabii canım, Dora zaten her konseyde bir kilo ter atıyor. Şimdi şunu soracağım sana. Bat Semih'in şu tespitine katılıyor musun?
Batuhan çok fazla olaylara girmiyor. B- Benim de mavi takımın sanki son birkaç gündür frene bastığı dikkatimi çekti bunlarla ilgili.
Yani Batuhan, ben genelde Batuhan az önce dediğim gibi kendi takım arkadaşlarıyla sıkıntıları olurdu. Zaten durup dururken kırm- e, mavi takıma <clears throat> sataşan bir yapısı yoktu Batuhan'ın. Bir olaylara karışırdı mesela İsmail girdiğinde bir şey söylerdi. Merve ile olan olay oldu, Melis'le oldu, hep takım arkadaşlarıydı. E, mavi takımdan da onun Batuhan'a karşı mavi takımın şu anki olayı arkadaşlar Aleyna Çalışkan ve Aleyna Kalaycıoğlu. Konseylere dikkat edin, oyunlara dikkat edin. Sadece onlarla bir tartışma halindeler. Erkek de kız da herkes onlara odaklanmış durumda. Hiç kimse Batuhan'a laf söylemiyor ki. Dora normalde hep Batuhan'la uğraşır. Söylemiyor. Ha, geçen gün, iki gün önce bir atışı gösterdi gülerek.
Hı hı.
Ama demek ki yine söylüyorum aralarında o hukuk varmış ki Batuhan sinirlenmedi. Al böyle atacaksın desen başka bir yarışmacıya belki sinirlenecek. Ama Batuhan güldü geçti, çok ciddiye almadı. Kendisi de e, aman bitiyor zaten kimseye bulaşmayayım ya da uğraşmayayım da demiş olabilir. Ama zaten mavi takım Batuhan'a, İsmail'e çoğu zaman artık hamle yapmıyor. Dikkat edin, Dora İsmail'e ne kadar çok uğraşırdı. Bütün enerjisi Aleyna Çalışkan'da.
<laughs> Mavi takımla ilgili benim tespitime katılıyor musun?
Gerçekten öyle. Mavi takım çok huzurlu. Yani gerçekten huzurlu.
Hayır, son birkaç gündür frene bastığını düşünüyorum.
Kendi içinde. Evet, kendi içinde huzurlu ve e, az önce dediğim şeyle alakalı olabilir. Stresli bir durumdalar. Yani dört kişiler dokunulmazlık kazanmaktan başka çareleri yok. Mutlaka birisi gidecek. Poyraz rahat olabilir. Ayşe kız olduğu için, hani kızlar elenmediği için bu hafta rahat olabilir. Kadın yarışmacılar için ama Dora tek sorun çıkaran zaten orada. Steven da Allah var çok bulaşmıyor hiç kimseye. Dora da zaten kendi acısını yaşıyor şu an. Yani ne yapacağım, ne edeceğim, ne olacak, elenecek miyim, buraya kadar da geldim. Ha ben şunu da katılıyorum Dora'ya da. Evet ya, on beş yaş büyük rakiplerinden. Hani gerçekten takdir de etmek lazım Dora'yı. Yani yaşı büyük, e, karşısındakiler hep böyle aktifler, dinamikler. O yüzden Dora'nın bugünlere gelmesi çok güzel, çok başarılı buluyorum onu ama e, tedirginliği ve bu masumiyetleri de çok normal.